Bugün sizlere e, Pattaya merkeze dört kilometre uzakta olan bir e, yere getirdim. E, adı Hakikat Tapınağı. Evet, biletimi aldım. E, şeyde e, giriş beş yüz baht. İndirim yapmıyorlar kesinlikle. İnternette e, indirimli bileti var. dört yüz bahta alabiliyorsunuz. üç yüz doksan bahta falan ama bir gün öncesinden satılıyor. Yani kapıya geldiğinde aynı güne online bilet yok. O yüzden bu gazzuğu yedik yani burada. Çok önemli değil o kadar. Ama görmek gerekir diye düşündüm. İnşallah düşündüğüm konusunda hello. Saat bir yirmi geçiyor şu anda. Bize e, kapıdan bilet aldığımız halde bir kırka saat verdiler. Ya öyle hemen geleyim bilet alayım da içeri gireyim bilmem ne. Öyle yok öyle. Bizdeki gibi. Doldur içeri insanlara, <laughs> öyle bir şey yok. Yani e, bekleyeceğiz. Bekle diyor. Hayat beklemekle geçiyor. Evet, tapınak göründü yavaş yavaş. Tapınağın ismi Hakikat Tapınağı. Tamamı ağaçtan yapılmış. Tik ağacı diye bir şey var. Ondan yapılmış. Sağlam bir ağaç. Kendisini çok severiz e, İskender'i. E, şimdi bir tek çivi bile kullanılmamış tapınak yapılırken. E, yapımına bin dokuz yüz seksen birde başlanmış ve hala devam etmekte. E, bir rivayete göre diyorlar ki iki bin elli yılında bitecekmiş ama bir şeye, diğer bir inanışa göre de hiçbir zaman bitmeyecekmiş yapımı. Çünkü e, şey isim geliyormuş. Dur ya. Ben niye size tapınağı gösteriyorsam beni görün beni. Heh. Şimdi bu tapınağın yapımına bin dokuz yüz seksen birde başlamış. Ee, dedim ya, tamamı tik ağacından yapılmış. Ee, hiçbir e, metal kullanılmamış. Ağaçlar hep birbirine geçmece. Ee, devamını biraz sonra anlatacağım.
Tapınağa girişte bile şey ayrım var. Ee, ırkçı. <laughs> Yani Koreliler bir elinde girebiliyor. Çinliler iki onda. Ee, öteki ne bu şey, ne yazısı bu? Herhalde Tayland, bilmiyorum, bir şeyin yazısı. on dörtte. Biz İngiliz grubuna soktular bizi. bir kırkta giriyoruz. Allah'tan ilk sıra bizim. Hemen gireceğim biraz sonra. bir kırkta. Bunlar ne? Bunlar tapınakta kullanılan ağaçlar var. Tik ağacının şeyi. E, geçmeleri. Yani böyle birbirine geçirmişler. Geçirme bir tapınak. İşte bütün bu şekilde bak mesela ek yerlerine görüyor. Bakıyor musunuz? Baktınız mı ek yerlerine? Tamam. Böyle yuvarlıklara böyle işler yapmışlar. Bize bak adam anlatmış ya nasıl yapıldığını. Bir tane bir çivi yok. Şimdi hazır tapınağa giriş saatini beklerken ben size biraz daha anları vereyim. Ee, ne olup bittiğini buralarda. Şimdi bir tane Taylandlı bir iş adamı amcam var. Kendisi iyi bir adamdır. Çok cami yaptım zamanında. Ee, yani hayır kurumları yaptım. <laughs> Cami değil de. Lek Priyavant diye bir adam. Lek. Bu mister Lek. Bakıyor buradan de, yatıyla buradan gezerken böyle karşıda denizde. Ben diyor bura bomboş bir yer diyor. Ben buraya ne yapsam diye düşünüyor. Buraya bir, bir tapınak yapayım diyor. Gidiyor görüşüyor. Artık kralla mı görüşüyor? Başkanla mı görüşüyor? Böyle böyle bir değişik fikrim var diyor. Fikir de şu. Şimdi bizim bu memleket diyor. Ee, değişik. Yani her memleketten insanlar geliyor diyor. Biz bunlara hizmet edecek bir ortak tapınak yapalım diyor. Bir de nasıl tapınak bu? Her dini temsil etsin diyor. Yani içinde <coughs> ağırlıklı olarak Hinduizm ve Budizm barındırıyor. Fakat bu şamanizmin, işte Müslüm'ün, bilmem neyin, hep bütün dinlerin içinde esintilerin olduğu, yani şekillerin olduğu bir şey bu. E, tapınak olsun diyor. E, işte fikri kabul ettiriyor. Gelip mesela burada bu bomboş yere, burası biraz şey dört kilometre e, Pattaya sahilinden böyle yukarı doğru giderken e, böyle sentral geçiyorsun, şeyi geçiyorsun. E, ta ileri doğru gidiyorsun böyle. Yolun sonuna gidiyorsun. Ondan sonra dört kilometre daha gidiyorsun. E, orada bir yerde bu. İşte buraya geldik şimdi. Birazdan tapınağa gezeceğiz. Daha biraz ayrıntılı bilgiler var. Bildiğim, araştırdığım önceden. Size bunlardan bahsedeceğim. Allah razı olsun. Lek Priyavant'tan. Ne, Viripayant mı? Unutmadım. Neyse bakalım.
Visit our museum for the English next about one o'clock forty minutes. Please listen the information and decoration how to visit our museum. For who wearing too short above your knee, your dress, your skirt, your pants, please contact our staff. We have the cover for sale two hundred baht and two hundred fifty baht for each. If you don't like to buy, we prepare available for you for deposit for one piece two hundred baht. And also who have some family elderly person, you can buy food for feeding animals, souvenir shop.
Teyzem diyor ki üstünüz başınız diyor, götünüz başınız açıksa diyor.
And also explore for service Thai food, Europe and India.
E, şuradan girişten şey alacaksınız diyor. E, örtü alacaksınız diyor. iki yüz baht depozit vereceksiniz diyor.
Thank you very much for listening information about five minutes.
Depozit vermezseniz diyor yani alamazsınız, alamazsanız giremezsiniz diyor.
Thank you very much.
Yani aslında tapınağa sen bir beş yüz batı önceden bir e, at cebe, ondan sonra neyse yani. Adamın adı Lek, Lek e, Viriyaphant. Yine unuttum ya. Tamam.
A little bit more.
Heh, içeri girdik sonunda.
On the stairway. And uh, we walk together and I show you.
Ama bir de şey tak, baret takacağız ama.
All right. If you're feeling tired of walking, you can do foot massage right here. And later, not now, because right now we got to move to the entrance. Let's come this way, everybody. Let's come together. This way, please. All right. Then we're gonna cross the bridge here. Then after the bridge, turn right to the next section. Next section is wood carving area to show you how to make the artwork for new decoration. The museum is not finished yet for the decoration. The structure is already, already completed, but the, uh, the decoration is not done. So that's why everybody needs helmets just for safety. It's not dangerous actually. So it also relates about law of construction. So and helmet is all clean. We clean them every time before give to the customer. So don't worry. And also you can adjust from the back to the now to make it tight like this, clockwise. And cross the bridge, turn right. And the next section, there's some dusty and noisy because our staff doing the job now. But it's worth to see because it's very difficult to see the real tradition of wood carving like this. And everybody, let's come together. And also, there's one more toilet here. If you need to use the area to show you how to cut wood into pieces before we use the area. We use a cutting machine to cut wood into pieces and cut it up, put it down. Here we go. Control and relay from the right. It the founder has three phases of museum. The first one is Ancient City Museum about Thai society. Thai story together together. And tradition and culture. The second one is Museum.
Evet, gördüğünüz gibi bütün parçalar tek tek elle yapılıyor. Ee, oyma sanatıyla yapılıyor. Hiçbir şekilde bağlantılarda çivi ve tel tarzı şeyler kullanılmamış. Bir tane gördüm ama çaktırma. Neyse, önemli değil. Kabloyu bağlamışlar telle. Hele onu da bari şey bu plastikle bağlayın da hani şey olsun, metal kullanılmamıştır diye ee, e, önerim yani. Neyse, bu Lek Viriyaphant amcam fikirlerinden tabii bir tanesi bu bütün dinleri temsil etsin dediği gibi bir diğer fikri de şu zaten, hani bu öyle bir tapınak yapalım ki demiş, hiç aşağı, e, sırf ahşaptan yapalım, hiç tel kullanmayalım demiş. Yani çivi kullanmayalım demiş. Ee, tabii sonuçta kabul görmüş ve şu anda sonsuzluğa kadar bu yapım bakım aşaması devam edecekmiş yani. Sonsuzluğu, yani insanın doğumundan, yaşamın oluşundan, varoluşundan e, bitişine kadar şeyi simgeliyormuş bu tapınak. Hakikat Tapınağı'nın adı oradan geliyor zaten.
Then the first one that I want to show you is
Ee, şey, devam edecek yani. Yani elli yıl sonra gelseniz, çocukların torunlarınız da gelse burada birileri bu işi yapıyı da yapmaya devam ediyor olacak. Büyüyecek yani devamlı.
how to lock floor together. Next is long dovetail. How to make wall. Like this, and also we can add more and more and decorate them from the front like this. Then if you see some nails into the museum, that means just temporary fix, temporary fix. Why? Because we need time to let wood lock together for many months, then we use nail to fix them temporary only. When wood lock completely, remove nail after. Then also, if we need to use nail, we do we don't use metal nail, we use wood pin like this. Boop, boop. All right, then the museum is designed as Chaturamukh or four house in four directions. That's all. In Ayutthaya era, tradition style of the artwork. I want to show you more about the color. All right, there are two colors of the museum. If you have a look at the artwork uh, on the museum, brown color right here and over there is gray, all right, because it's forty-two years now. Was built in nineteen eighty-one. Some parts look new, some parts look old. New artwork and old artwork. Relax here. After you can do it, all right? And also because it's hot today, we also provide umbrella. It needs helmet because it's under construction in some part of the museum. And when you walk around in the museum, please put it on. And when you take a picture or when you have a seat, also you can uh, take a, take it off for temporary. But when you walk, please put it on. And not now, not now, not now. Keep it, keep it. <laughs> Later, later. Then after you finish inside, you walk down here, then put in the back like this. Later, not now. About the base right here, two layers of base, two layers of base. First layer is plain base, there's no decoration. This one. Second layer is Singha base or lion base. This one is lion leg. At the top, decorated by lotus. The gap between is Thai tradition and culture and folk play. Example.
Walk on coconut shell to create games, cockfighting, and next right here, rice burning ceremony. Rice burning ceremony is for prepare land for new season and also respect to God of rice. Then next right here, the gathering for farming and harvesting. Next, Thai lifestyle in the past. We show you about Thai tradition and culture because we want people to know Thai people long time ago live together in peace and connect together by tradition and culture like this. Then let's move to the next this way. Next is Ramayana Epics. Ramayana Epics. Picture behind the sculpture there. Because in every society has good side and bad side, right? Like this story. Good side as monkey. Look at this one, see, with the long tail. And bad side as giant with the big teeth, see? And at the end of the story,
Aha, çivi buldum. Tahtada çivi var.
symbol of good leadership who avoiding thinking, doing, saying negative thing to all the people. And please have a look at the where the entrance right here. Turn back to this hall. The first one in the music, the first respect. Because we are. This is the first to the right. Then let's go to the next step to the right to see about how do we survive. And the next one, something missing from here. Then how it look like when it's finished.
Ha.
It look like that one.
Şunlar da çivi metal. Heh.
Everybody, let's come and have a look. See, from this one, see that one.
Hiçbir çivi kullanılmamıştır diyor. Her yer çivi. Tamam, birbirine geçme yapıları kullanılmamıştır ama zaten metali kullanmadan bu lambaları buraya nasıl koyuyorsunuz? Mümkün mü? Değil. Evvelden beri hiç sevmem böyle sürü gezilerini. Toplarlar insanları. Bir tane adam konuşur ön tarafta. Millet dinler. Fotoğraf, video çekerler. Yani çok... Bu arada sakız çiğnemiyorum. Dişim e, rahatsız olduğu için pamuk koydum. Onu e, şey yapıyorum. Yanama ben yanlış anlamayın yani. Öyle saygısızlık olarak e, anlamayın. Yani <clears throat>
Right, everybody.
şu anki görüşümü söyleyeyim. Daha değişmedi.
Nature to survive. No one can survive without nature.
beş yüz baht verip de buraya girilmez.
Really, if no sun,
Hani normalde parası olsa gel gör bir tane tapınak gibi ama çok böyle bir aman aman bir şey göremedim. Tamam, ahşaptan yapılması güzel. E, dinlerin temsil edilmesi güzel. Zaten e, hani Müslümanlıkla alakalı bir şey görmedim yani.
nature to survive our life,
E, bütün dinler diyorlardı. Ağırlık olarak hep Hindu, Budizm, e, işte onların tanrıları, ay, gök, deniz, güneş, bebek, anne falan filan.
then let's go to the next, the third one, never right? At the center, where Buddha born all Buddha race is and try to remind everyone about no one can Escape the death, even Buddha cannot.
Bir sürü tanrı var.
Yes, this is Saraswati, the goddess of wisdom and knowledge. Then let's move to the next corner. At the corner of south, this is Ganesh, the god of wisdom and success. Then let's move to the next corner. At the corner of east, that is Yamantaka, the conqueror of death and evil. And next corner, at the corner of north, that is Brahma, god of creation. Then next, at the center right here, where Buddha born or Buddha raised is, and try to remind everyone, no one can escape the death. Look inside of throne there. That's no decoration, means life is emptiness. We just born to die. When we were born, we came with nothing. When we die, we cannot take anything with us, right? Only goodness, badness that we can create and leave to the world. And also, good teaching, like Buddha, who left good teaching, that is philosophy of life to let people learn how to live in balance and get happiness. Then let's move to the next, to the fourth, to the like to see about person or philosopher who left good thing or good teaching to the world. At the next hall. Everybody, let's move on this way, please, everyone. That's all. Say what you about to the museum. So right now we're moving to number four. Because we also installed floor underground to get cool down for people because some days very hot, right? Then before I show you the photo, I have something more to tell. Right, then next picture, please. Picture of Virgin, Virgin. This is a symbol of love. Next picture, please.
Şimdi ben size bu adamın ne yaptığını anlatayım mı?
Picture of Fa Xiang Guo Hai. Who's Fa Xiang Guo Hai?
Birileri kalkmış burada bir takım resimler yapmış.
Fa Xiang Guo Hai is eight immortals or eight angels in Chinese myth or story.
Gelen insanlar da bunların ne anlamı geldiğini bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor yani. Hindi de bilmiyor.
The picture shows Fa Xiang Guo Hai cross the sea.
Yani Hindi, Hindu, Hind, Indian. Yani Hintler de bilmiyor.
Use their unique power, unique talent to cross the sea.
Şey de bilmiyor. Şöyle şöyle içine gireyim de. Heh.
So it means we should use our talent to pass obstacle or problem like Fa Xiang Guo.
Gelen hiçbir turist bunların ne anlamı geldiğini bilmiyor. Birileri yapıyor, birileri de yapan, bakanı anlamıyor. Biz normal heykel görüyoruz burada.
Right?
İşte e, daldan sarkan, işte ağaçtan sarkan ne bu?
Next picture, please. Picture of Manjusri. Then let's move to the next, please. This is Dewa.
İşte tepeden sarkan e, yapılmış heykeller var.
And next opposite side over there, please. This is our Loki Picture of people who overcome negative emotion like greed, anger,
Bu adam bunların ne anlamı geldiğini anlatıyor. Ya buradan gittiğim zaman yarın ben bunların ne anlamı geldiğini hiçbir zaman e, bir daha görsem bile anlamam. Hep e, yani özetle çok <laughs> gereksiz bir şey gibi geldi.
all this all about Chinese philosophy. Next, let's move to see.
Çok büyük emekler sarf edilerek yapılmış bir tapınak. Şey yapıyorum, e, hani saygı duyuyorum, takdir ediyorum. Evet. Yani bir tane daha yapmayın ya, gerek yok.
And I recommend you, anybody can come back here later to take more picture and have a look at detail of the artwork, and also you can read nice quote here, excellent children.
Bu Vishnu. Sonra anlatayım size hikayesini.
And next picture, please, right here. Picture of key of bad society. Right, everybody like to use right, of course. Then how to start the exercise.
Evet, tapınak turumuz bitti. Kafamızdaki helmeti şey bu ne kask, kaskı bıraktık. Şimdi şapka girişte kaldı, onu alacağım birazdan. Ee, sonuç olarak bir tane tahtadan yapılmış, sırf ahşaptan yapılmış ee, büyük bir tapınağı gezdik. Çok başarılı, e, iyi bir işçilik halen devam ediyor. Devam edecek sonsuza kadar devam etsin inşallah. Allah yapandan edenden, e, yardımcı olandan herkesten <laughs> razı olsun bir şekilde. Ama girişte beş yüz baht veriyorum. Buraya gelmek gitme bir de normal e, şeyler, hani araba tutayım desen e, üç yüz baht istiyor. Ben Bolt'tan aldım arabayı. E, bir tane e, araba seçtim. yüz baht geliş, yüz baht gidiş iki yüz. beş yüzde giriş e, etti yedi yüz. Tamam, yedi yüz baht harcayıp da buraya gör-, görme değmez. İçeride tabii ekstra para almaya çalışıyorlar. Mesela ne var? Bot kiralıyor bu gölün içinde gezmek için. üç yüz baht adam başı. İçeride balık avlarsan e, otuz baht ekstra bilmem ne. E, biraz bana bir şey yaptı geldi. Hani bir, biraz para oyunu gibi geldi. İşte fillere millere biniyorum. Mesela bak şöyle millet file mile binmiş şöyle. Çok gereksiz saçma. Yani ben bir daha gelmem. Bir daha gelmem diye düşünüyorum. Şimdi size bu içeride gördüğümüz Vishnu var ya, ondan biraz bahsedeyim. Hindistan'da, yani Hindu geleneğinde Tanrı üçlemesi vardır. Buna Trimurti diyorlar. Buna tabii çok önceden biliyorum bu hikayeyi. Angkor Wat zamanından. Birinci Tanrı Brahma. Brahmi, Brahma. Bu yaratan Tanrı. İkincisi Shiva, yaşatan Tanrı. Üçüncüsü de e, Vishnu. Bu da yok eden. Yani yaratan, yaşatan, yok eden Tanrı. Bunlar üç Tanrıyla çözmüş işi. Bize bu tek Tanrıyla halloldu. Yani sıkıntı yok. Ee, işte işte bunların en kötüsü. Yani e, genellikle bütün bu e, şey tapınaklar Vishnu'ya adanır. Ama tek farklı olan bizim e, Kamboçya'daki Angkor Wat Shiva'ya adanmıştı. Yani yaşatan Tanrı'ya adanmıştı. Ee, oradan biliyorum bu hikayeyi. Güzel bir hikaye. Ee, işte devamında inşallah bakalım ki gezeceğiz. Şöyle yoğurt şöyle. Bu burada şimdi şey vardı. Tanıtımlarda buranın ee, işte yok şöyle güzel böyle güzel gezenler falan yorum yapmışlar işte, yani bu bizim gezginler var. Hepsi ama işte mutlaka gezin görün falan filan. Yani bir yeri görüp de tavsiye ediyorsan Gelenin e, şeyini almamak lazım. Ha, tamam belki gel, gelmek görmek iyidir ama şey tanıtımlarda şey falan yazıyordu işte girişte yok şöyle e, şunlar var bunlar var. E, şey Tayland Tay dans grubunun gösterisi falan var yazıyorlardı. Bugün dedim dans grubu nerede? Bugün yok dediler. E, böyle bir saçmalık olur mu ya? Yani yapıyorsan bu organizasyonu tam yapacaksın. Yapamıyorsan bir şey diyemeyeceğim şimdi yani ne diyeyim. Sonuçta yani yedi yüz bahtı verdik. Ya yüzünü daha vereceğim. yüz geldim. beş yüz içeri girdim. yüz de geri gideceğim. Neyse boş ver, önemli değil. Parayı hesabını yapmadım. Ama sanırım değmez. Gelirseniz <laughs> görmeye gelirsiniz. Olayı sanki biraz abartmışlar gibi. Yani geri dönerken yol üstünde bir e, yokuş çıkarken bir dinlenme yeri var, böyle otur, oturmalık yer. Orası bile çivisiz ahşaptan yapılmış. Yani ahşap da geçmiş birbirine, yani şey yok. Bağlarda bir şey kullanılmış. Çivi mi bir şey kullanılmış. Güzel güzel. Gelmeyin, gerek yok. Vallahi bak tavsiye etmiyorum ya. Hani illa ben geleceğim göreceğim diyen için ama zaten Pattaya'ya gelip de buraya gelen kişi sayısı belki de binde birdir yani. Hello.